Hayırlı olsun diyelim mi?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Vallahi öyle gözüküyor. Tek liste girdik. Yani kulübümüzün, üyelerimizin, 11 şubemizin bize göstermiş olduğu teveccüh bizim için çok önemli. Yani biz de onlara layık olmaya çalışıyoruz. Fenerbahçe'mizi Maltepe'de ileriye taşıyacağız. 11 ilin sorumluluğu bize verildi. 11 şubenin sorumluluğu bize verildi.
11 il.
Evet. Yani 10.000 temsilcinin 6.500 tanesi bize ait. Bunun Türkçesi temsilcinin %65'i bize ait. Bizim sorumluluğumuzda. Biz de bu sorumluluğa layık olmaya çalışıyoruz. Zor mudur? Zordur. Ama alnımızın akıyla bu işin altına çıkacağız. Sizlerin destekleriyle Maltepe'nin gücünü, Maltepe'nin ismini her yerde yaşatacağız. O çatının altında, Maltepe'li olmanın çatısı altında da gereğini yaptığımız ileriki dönemlerde sizlerin desteğiyle herkes görecek yani.
Hayırlı olsun diyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Haberde İmza TV Maltepe'de yayın yapıyoruz.
İyi yapıyorsunuz.
İyi yapıyoruz değil mi? Nasıl?
Hangi kanalda çıkıyorsunuz?
Haber sosyal medya üzerinden bizim YouTube'da, Facebook'ta, evet.
YouTube kanalında da ne güzel, yeni moda.
Evet, aynen ama şu an YouTube'da yokuz, Facebook'tayız. Hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Güzel bir gün. Yaz geldi artık. Hayırlı uğurlu olsun Behram Başkan'a ve ekibine.
Efendim tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tebrik etmeye geldik arkadaşları.
Evet, hoş geldiniz.
Tek liste girildi.
Şeref verdiniz.
Temsilci ikinci kongresi değil mi bu?
İkinci.
İkinci kongresi. Hayırlı uğurlu olsun.
Öncelikle sizlere de teşekkür ediyorum. Bugün Maltepe'de güzel bir günde Maltepe Fenerbahçeliler Derneği'nin kongresini iştirak ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sizler de bu kongreyi katılamayan, gerek pandemi şartlarından gerek bazı özel şartlarından dolayı katılamayan vatandaşlarımıza ilettiğinizde size şükranlarımı sunuyorum. İnşallah güzel bir günü hep birlikte yaşayacağız.
İnşallah.
Tabii Türk futbolunun güzide kulüplerinden, efsane kulüplerinden Fenerbahçe takımının bugün burada kongresi gerçekleşecek. Bugüne kadar kongrede görev yapmış, alın terini, emeğini, samimiyetini seferber etmiş, mücadele etmiş, birçok etkinliklere imza atmış yönetimi ve yönetim kurullarını tebrik ediyorum. Bugünden sonra görevi devralacak yeni yönetim kurullarına da başarılar diliyorum.
Nihayetinde biz bir Fenerbahçe camiasıyız. Fenerbahçe Kongresiyim. Doğma büyüme Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe Mahallesi doğumluyum. Ortaokul, lise Fenerbahçe Lisesi mezunuyum. Şükürler olsun Fenerbahçeliyim.
Yani ne derler şey, kanımı, damarımı kesseler sarı lacivert akar.
Yani ya kırmızı beyaz akar da o ayrı ama iyi bir Fenerbahçeliyiz.
Güzel.
Bugün de burada şubemizin genel kurulu yapmak üzere toplandık. Behram Başkanımız olmak üzere bütün yönetim kurulu arkadaşlarına başarılar diliyorum. Bugüne kadar güzel faaliyetlerimiz oldu şube olarak. Bundan sonra da inşallah kulübümüzün desteğiyle şubemiz olarak da tekrar güzel faaliyetlere bulunacağımıza ben inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Sıcak günde kongre çok tehlikeli, kalp açısından sağlıksız. Maltepe'nin şube olması büyük bir güç. 11 tane toplam il ve ilçeyi yani derneği kapatarak Maltepe Şube adı altında birleştirdiler. Maltepe için tabii güzel bir olay bu. Maltepe'nin gücünü gösteriyor. Kongremizde hayırlı ve uğurlu olsun. İnşallah iyi şeylere imza atarız.